Arkadaşlar yeniden merhaba. Yine aynı e, dosyalarla bir örnek daha göstermek istiyorum. Bu örneğimde arkadaşlar birden çok elemanı, elemanı, birden çok elementi nasıl kontrollü şekilde biz e, event listener'larla değişiklik yapıyoruz. Onları nasıl işte rengini değiştiriyoruz vesaire. Tabii birçok şeyi değiştirebiliriz. Buradaki maksadım arkadaşlar, benim gördüğünüz üzere bir tane listem var ve bu listenin içerisinde üç tane e, liste item'ım var. Şimdi isterseniz önce bu üç liste item'ını seçelim arkadaşlar. Seçerken yine farklı metotlar kullanabiliriz ama ben şöyle elements deyip buraya document, daha sonra query selector all deyip şuraya da mesela neyi vereceğim? U L'mi vereceğim. Ve enter'a bastım. Elements dediğimde bana U L'yi döndürdü. Ona bakıyorum. Şu anda arkadaşlar bizim dikkat etmemiz gereken konu, biz sadece U L'yi seçtik burada. Dolayısıyla içerisindeki L I itemlarını seçmedik. Fakat şöyle yaparsak, U L içerisindeki L I'ları lütfen verir misin bana bütün hepsini? Şu anda elements dediğimde gördüğünüz gibi buraya itemlarım geldi. Başka şekilde de seçebilirdik. Birçok yöntemi var. İstersek direkt olarak şunu sileriz ve bütün itemları da seçebiliriz. Çünkü şu anda herhangi bir e, item'ım yok buranın dışında. Mesela şunu şuraya alsaydım ve sayfamı yenileseydim. Şimdi mesela şöyle bir seçim yaptığımda bana dört tane eleman döndürecek. Gördüğünüz gibi. Çünkü ben sayfadaki bütün L I'ları seçtim. Fakat şöyle bir seçim yaptığımda, şurada U L'nin içerisindeki L I'ları seç dediğimde gördüğünüz gibi bana buradaki üç taneyi döndürecek. O yüzden hani aralarında fark var. Bunu daha önce anlatmıştım ama burada da tekrar edelim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Burada hangi item'a tıklarsam sadece onun özelliği değişsin ve mesela onun a, rengi ne bileyim işte kırmızı olsun. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmem için önce benim bir for loop'u kullanmam lazım. Çünkü benim şurada bir e, array'im var ve bu array'in içerisinde üç tane item'ım var. Bunları farklı farklı kontrol edebilmem lazım. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. For diyorum. Hatta şunu alayım. Şurayı sileyim.
Şuraya arkadaşlar renkler değil de ne diyeceğim? Elements. Çünkü ben elements değişkenin adını verdim. Ve şu anda bu for loop'u elementin uzan hani e, büyüklüğü konumunda dönecek. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapabiliriz. Birincisi ben önce bir elements nokta i diyerek şuraya i'yi vererek önce elementimi seçtim. Yani sıfır geldiğinde birincisi, bir geldiğinde ikincisi, iki geldiğinde üçüncüsü şeklinde seçtim. Noktaya basıp add event listener'ımı verdim ve buraya yine click. Daha sonrasında buraya function'ımı atadım ve açıp kapadım. Daha sonrasında da süslü parantezlerimi açıp kapadım. Şimdi şuradan arkadaşlar devam edeyim. Şuraya bir noktalı virgül vereyim. Burada artık benim this keyword'ünü kullanmam gerekiyor. Neden? Çünkü kod şu anda hangi elementin seçili olduğunu biliyor. Dolayısıyla hani buradan diyelim ki i sıfır geldi. O dolayısıyla element nokta sıfır geldi. İçeride ben this dediğimde bu element nokta işte elementin sıfırıncısını seçecek. Yani madde bir. I burada bir ise madde biri, yani this diyerek ben bunu hemen otomatik olarak neye bırakmış oluyorum? Kodun kendisine bırakmış oluyorum. O zaten hangi elementin seçildiğinin farkında benim event listener'ıma bakarak. Şu anda style dedim ve color dedim. Bunun da hemen red olmasını istedim. Enter'a bastığımızda küçük bir hata aldık. Elements add event listener is not a function dedi. Çünkü listener'ı yanlış yazmışız gibi gözüküyor. Şuraya e'mizi koyalım. Şu anda herhangi bir işlem olmadı. Hatamız yok. Dolayısıyla kodumuz sağlıklı. Ve gelip buradan bir tanesine tıklayayım. İkinciye tıkladım. Gördüğünüz gibi ikinci kırmızı oldu arkadaşlar. Diğer element itemlarım değişmedi. Peki üçüncüye tıklasaydım üçüncü de kırmızı olacaktı. Birinciye tıklasaydım birinci de kırmızı olacaktı. Bu şekilde arkadaşlar elementleri farklı farklı seçebiliriz. Birden çok element seçip onlarda hani e, event listener'ı ona göre şekillendirebiliriz. E, basit bir örnekle açıklamak istedim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek derslerde görüşmek üzere.